Yanındaki arkadaş hasta mı?
Engelli.
Ruhsal problemlerin mi var kardeşim? Gel ben
Prostatım var, yerimde duramıyorum.
kızsana bir şey söyleyeceğim.
Yandan yedim, gazım var 3 yaşında kız.
Ben sus bir oğlum bir şey.
Adı Ferit abi. Vaat etmiyorum beni.
<laughs>
Ben senin bütün masrafları karşılamaya mektebe götüreceğim seni.
Parası senden ama.
Biz burada
Sabaha kadar buradayım.
Tamam siktir kalksınlar.
Kamera açık mı kamera?
birader biz
Adam psikolojisi bozuldu, kurban olayım yapma.
burada kerhane
Kayıtta mısın?
Ya he tamam.
yapıyoruz.
Alo. No.
Canım sıkıldı mı tüyük atıyorum. Bakkala gidiyorum tüyük atıyorum. Buna gidiyorum tüyük. <laughs> Sen biliyor musun onu?
Bayağı psycho man. Viski Johnny Black Label. Funny face, fame, big money game. Ne söylediğimi anladın sen bro, artık okey. Saklanan o yavşakların.
Pardon.